Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Haktan Öztürk. Bugün sizlere Instagram takipçi kısmı öğreteceğim. Çok basit bir şekilde şu gösterdiğim uygulamayı indireceğiz ilk önce. Tapfollow. Ee, Google'a giriyoruz ve buraya Tapfollow A P K yazıyorsunuz. Ve e, Download Tapfollow A P K yazıyorsunuz. Şu ilk çıkan linke tıklıyorsunuz ve şunu Download App'e basıyorsunuz. Ben de e, yüklü olduğu için e, indirmeyeceğim tekrar ama burada bu şekilde bir şey gelecek. Siz indire tıklayın. Ben indirmiyorum yüklü olduğu için. İndirdikten sonra bu e, hemen göstereyim. Dosyalara gelecek şuradan. Dosyalardan indirilenlere gelecek ve e, indirilenler de burada Follow gözükecek. Bakın gözüküyor zaten şu anda. Hemen çıkalım buradan. Direkt Tapfollow uygulamasına girelim. E, Tapfollow uygulamasına girmeniz için de şimdi Instagram'dan göstereceğim. Instagram'da bir, bir fake hesap açmanız gerekiyor. Bu fake hesaba bir kullanıcı ismi, isim koyun, resim koyun ve iki tane post paylaşmanız gerekiyor. İki tane post paylaşın ve bu fake hesaptan girin. Zaten hesapta hiçbir şey yapmadım. Sadece Tapfollow uygulamasına girdiğim için buradan takipçi geldi. Şimdi gelin e, direkt Tapfollow uygulamasına girelim biz. Burada Tapfollow uygulamasına girdik. Buradan e, start, şu start tuşuna basacaksınız. Start tuşuna basın ve bu kendiliğinden yapacaksınız. Siz dokunmayın. Sadece bir köşeye bırakın. Böyle e, bu para kazanacak kendisinden. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şimdi durduralım. Biz bu para kasacak, kastıkça size de para gelecek. Buraya gelip kendi kullanıcı adını yazacaksınız. Benim kullanıcı adım bir benim fan hesabım var. Onun kullanıcı adını yazacağım. Evet, takip ederseniz sevinirim. Hesabımın adı bu. Buldu bakın. Buradan e, seksen T L'ye on takipçi falan gönderiyorsunuz. E, daha basit e, kolay yollar da var. Onu da göstereceğim şimdi size. Biliyorsunuz ve burada tasks e, yerinden ayarlar tuşuna basıyorsunuz, sağ üstteki şu anda gösteriyorum. Basıyorsunuz ve burada Telegram channel var. Telegram channel'a basıyorsunuz. Eğer e, yüklü değilse e, Chrome'dan girin. Yüklüyse ben Telegram'dan giriyorum direkt yüklü olduğu için. Burada girdiğimiz zaman Telegram'a yönlendiriyor. Ve bu tarafta get e, yazıyor üç yüz elli pam kod. Bunu yazdığımızda size e, artı para verecek. Bu kodu mesela get üç yüz elli hata verebilir. E, çünkü gününden e, önce yazdığım için. Buraya get üç yüz elli yazıyoruz. Get üç yüz elli. Evet, çünkü günün, gününden önce yazdığımız için e, ya göndermiyor fazla kişi kullandığı için. Ve bir yön bir şey daha var. Bu şimdi göstereceğim size.
Evet, şuradan şu E benim kodum E E yirmi beş doksan B E koduna buradan e, şu Free Coins'ten basarak buraya yazarsanız yüz T L'de size para verecek. Bu da ayrı bir ayrıcalıktır.